Evet. Çekip gidiyoruz.
Çek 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 kolunu.
Yedi yedi.
Aferin sana.
Lan
Ama kokuyu altında dolu galiba.
Dur bunu da çekelim. Dur bunu da çekelim. Hop. Yavaş yavaş yavaş, tamam. Lan ne kadar yakışıklı çok. Hop. Aman da çok çok da yakıştı vallahi ya.
Mavi mavi harbiden güzel ha.
Sok kolunu. Sok kolunu.
Oh.
Oh. Bunu da sokalım mı?
Poşet.
Aynı.
Ben de bilmiyor.
<laughs> Adam kendisi yiyor ya maşallah subhanallah.
Cevap vermiyor. Evet.
Ha. Bak bunu da getirdim sana.
Aa.
Bu kimin bilmiyorum ama arka tarafta.
Şimdi kıyafet geliyor ya.
Ha? Ya çocuk çekip gidiyordu, belliydi yani sahipsiz oldu. Burada arkadaşlar falan çocuğu biraz da takip ettiler. Annesini falan aradı, babası ailesi var mıdır diye. Bulamayınca biz gittik çocuğu aldı getirdik, durağımıza getirdik. Bir baktık üstü başı perişan. Hemen elbise kıyafetler falan aldık zaten. Bir de karnının aç olduğunu düşündük. Yani getirdik buraya şey yaptık, UFO'yu da yaktık, ısıttık çocuğu. Hatta söylemesi ayıp olmasın altını da temizledik, bezini de değiştirdik. Ondan sonra ailesi sağ olsun polisler geldi. Hemen buldular polisler, alıp götürdüler, teslim ettik ailesine.
Bu arada çiçek miçek satan Hasan abi var.
Ayakkabısı yok galiba ya. Ayakkabısı polis aldı.
Ha, çiçek miçek satan Hasan abim var.
Vallahi helal olsun şu sarılıya var ya, helal olsun vallahi.
Bu çocuk kaybolmuş da buldu.
Polis o. Buldu getirdi. Polis o. Yani helal olsun, hemen gitti buldu yani. Ha.